Dünya üzerinde herhangi bir yer, herhangi bir ordu karargahı. Komutanlar, askerler, isimlerin ne önemi var? Önemli olan insan ve ölüm.
3287, her şey hazır, tamam. Topçu birliği, topçu birliği, cevap ver, tamam. Vurucu birlik beklemede, vurucu birlik beklemede, tamam. Merkez cevap ver. Kartal kuşu merkezi arıyor, tamam. Çevikler 3887'ye, tamam.
Merkezden bütün birliklere. Merkezden bütün birliklere. İmha harekatı için son durum raporu istiyorum, tamam.
Topçu birliği beklemede, topçu birliği beklemede, her şey normal, tamam. Vurucu birlik beklemede, tamam. 3887 beklemede, sorun yok, tamam.
Merkezden bütün birliklere. Merkezden bütün birliklere. Teyakkuz halinde emir bekleyin, tamam. Durum nedir albay?
Her şey kararlaştırıldığı gibi komutanım. Gece yarısı imha harekatı için bütün kuvvetler hazır, emirlerinizi bekliyor.
Güzel albay, güzel. Telsizler de aynı şeyi söylüyor.
Bu gece şenlik var albay, şenlik.
Bu sizin şenliğiniz komutanım.
Hadi albay, hadi. Yarın sıra size de gelecek ve benim yerimi siz alacaksınız. Her şey sırasıyla değil mi albay?
Haklısınız komutanım.
Her neyse, düşmanı avucumuzun içine almış olduğumuz bu noktada tıkkı işlemeli her şey. Anlaşıldı mı albay?
Baş üstüne komutanım.
İlk görev hazır mı yüzbaşı?
Sanırım komutanım.
Sanır mısın? Neyi sanıyorsun yüzbaşı? Elimizde tuttuğumuz ülkemizin kaderi. Sense karşıma geçmiş, sanırım diyorsun bana. Derhal vurucu birlikte temasa geç. Unutma ki her şey vurucu birliğin zamanında yapacağım manevraya bağlı.
Başla komutanım.
Piyadelerimizin durumu nedir albay?
Arz edeyim komutanım. Buyurun.
Harekat dairesi vurucu birliği arıyor. Cevap ver vurucu birlik tamam.
Görüldüğü gibi komutanım, birinci piyade bölüğü şurada. Yani nehrin üst tarafında.
Cevap ver özel birlik tamam.
Özel birlik dinlemede tamam.
Ve şurada ikinci bölük. Zamanı gelince kararlaştırıldığı gibi birinci bölüğe katılacaklar. Yani nehrin şurasına efendim.
Harekat dairesi son durum raporu istiyor tamam.
Anlaşıldı albay. Gerektiğinde seni tekrar çağıracağım. Lütfen telsizin başından ayrılma.
Baş üstüne komutanım.
Her şey yolunda. Vurucu birlik beklemede tamam.
Anlaşıldı tamam.
Evet yüzbaşı.
Vurucu birlik göreve hazırdır komutanım.
Şimdi oldu yüzbaşı. Birliğinin başına dönebilir ve gece yarısı emirlerimi bekleyebilirsin. Çıkabilirsiniz.
Başla komutanım.
Çavuş! Çavuş! Emredin komutanım. Gözlerimin içine iyi bak çavuş. Ve kulaklarını iyi aç. Bir dahaki sefer sana seslendiğim an burada olacaksın. Senin yaşındakilerin hepsi şu anda cephede ölümün gelmesini bekliyor. Oysa sen burada rahatsın değil mi? Yapacağın tek iş bana gerektiği gibi hizmet edebilmek. Günü gelip askerliğin bittiğinde memleketine döneceksin. Ve akranlarına bana nasıl hizmet ettiğini anlatacaksın. Oysa çavuş, akranlarının çoğu cephede ölmüş olacak. İsimsiz birer kahraman, isimsiz birer asker olacak. Şimdi çık ve bana kahve getir. Baş komutanım.
Sadece dakikalar kaldı. Sadece dakikalar. Birkaç dakika sonra bu iş bitecek ve ben kazandığım zaferle başkomutan olacağım. Gazeteler, dergiler ilk haber olarak geçecekler zaferimi. İşte diyecekler, imha harekatı başkomutanı. Ve sonra bu iş bitecek. Bu lanet olası bodrumdan, cepheden, top seslerinden hepsinden kurtulacağım. Sadece emir verecek ve başkalarının savaşmasını seyredeceğim. Son noktaya varmama sadece dakikalar kaldı. Sonra gelsin başkomutanlık. Başkomutanlık gelsin.
Kahveniz geldi komutanım.
Söylesene çavuş. Hiç başkomutan olma hayali geçti mi içinden? Hadi hadi söyle çavuş, çekinme.
Bu dediğiniz komutanım kimin gönlünden geçmez ki?
Yalan söylüyorsun çavuş. Senin gibileri iyi tanırım ben. Sizin gibiler askerlikten nefret edersiniz. Günü gelip askerliğiniz bitip de lanet olası ticaret ya da memuriyet hayatınıza dönmek istersiniz. Oysa çavuş, biz hep buradayız. Hep telsizin başına ve düşman namusuyla burun buruna. Neden? Siz yataklarınızda rahat uyuyun diye. Şimdi çık.
Emredin komutanım.
Başkomutanlıktan harekat dairesine. Başkomutanlıktan harekat dairesine.
Harekat dairesi dinlemede tamam.
Başkomutan görüşme için yanınıza geliyor komutanım. Tamam.
Anlaşıldı tamam. Başkomutan. Sadece bir fazla. Ama bu gece o da ortadan kalkacak. Zafer gelecek. O emekli olacak. Bense başkomutan.
Nasılsın bakalım komutan?
Sağ olun komutanım.
Biliyor musun komutan? İyice suyu çıktı bu işlerin. Düşünsene, şimdi gölde balık avlamak varken tutmuş burada insan avlamaya çabalıyoruz. Ne dersin ha? Fakat bilirim tabii, siz doğuştan asker yaratılmışsınız. Ama geçer geçer alışırsınız. Yani vazgeçersiniz bir gün komutan. Akşamları yine fazla kaçırıyorsun galiba.
Nasılsın bakalım, keyfin nasıl?
Sağ olun komutanım.
Mutlu musun? Çakı gibisindir şimdi sen. Bilirim böyle havaları. Şunun şurasında savaşı kazanmana bir adım kaldı değil mi?
Evet komutanım.
Böylesi büyük partiler öncesi hep böyle olur insan. Askerler ölür ve biz yaklaşan zaferin ayak sesleriyle çocuklar gibi şen oluruz komutan. İnan bana komutan, dünyanın bütün ordularında böyledir bu. Her neyse, anlat bakalım son durum nedir?
Bakın komutanım, saldırıya bu noktadan başlamayı düşünüyoruz. Bu gece ele geçireceğimiz cephenin büyüklüğü buradan buraya kadar.
Doğrusunu söylemek gerekirse gözünüz bayağı yükseklerde komutan. Peki hangi kuvvetlerle saldıracaksınız?
6. Zırhlı Birlik, 11 ve 13. Mekanize Birlik'te komutanım.
Pekala. Ne kadar esir alacağınızı tahmin ediyorsunuz?
Yaklaşık 30 bin civarında asker, 5-6 bin civarında sivil halk. Saldırının hemen sonrasında iki şehir ve civarındaki kasabalar tamamen kontrolümüz altına geçmiş olacak komutanım. Ve böylelikle...
Ve böylelikle sizin imha harekatınız da neticelenmiş olacak. İmha! Biliyor musun komutan?
Neyi komutanım?
Şimdilerde balıkları da imha ediyorlar. Hem de dinamitle. Onları tek tek avlamak varken birden vuruyorlar. Aptal bunlar, aptal komutan, aptal.
Aptal komutanım.
Her şeye rağmen planın başarısızlığa uğramasından hiç hoşlanmam. Umarım her şeyi dikkate almışsınızdır.
Bakın komutanım, düşmanın direnme ihtimali çok zayıf. Yok denecek kadar az. Belki biraz direniş gösterebilirler ama biz düşmanımızın bilmediği bir kuvvetimizle saldıracağız. Yani hava kuvvetlerimizle. Hava kuvvetleri ilk önce bölgeyi yumuşatacaklar. Onun ardından 6. Zırhlı Birlik düşmanı buraya kadar sıkıştıracak. Onun ardından 11 ve 13. Mekanize Birlik kısa bir sürede imha planını tamamlamış olacak komutanım.
Planınız gerçekten nefes kesici komutan. Bu büyük zafer size çok yakışacak. Ama bedelini ödeyebilecek misin bakalım?
Anlayamadım komutanım.
Bak komutan, şöyle izah edeyim. Bundan tam 14 yıl önce Büyük Çöl Harekatı'nda komutandım. Yani sizin yerinizdeydim. Heyecanlı, atak, tam bir asker.
Ne var ki içinde bulunduğumuz coğrafya gereği böyle bir sığınak harekat dairesi inşa edebilme imkanımız yok. Savaşı çadırdan idare ediyorduk. Radarlarımızı aşan küçük bir avcı uçağı çadırımı delice taradı. İşte komutan, bu gördüğün iki cansız ayak o büyük zaferin bedeli oldu benim için.
Hatırlıyorum komutanım. Ben o zamanlar binbaşıydım.
Peki siz bu büyük zaferiniz için ödeyeceğiniz bedeli hazırladınız mı komutan? Hadi hadi üzmeyeyim seni. Plan bütün komutanlara açıklandı mı?
Stratejik olarak evet efendim. Plan bütün komutanlara açıklandı. Ama takdir edersiniz ki nihai saldırı sadece benim kafamda.
İşte bu çok güzel komutan. Pastayı kimseyle paylaşmaya niyetin yok anlaşılan. Ama tabii önemli olan imha harekatının sonucu. Yani zafer komutan. Peki saldırı ne zaman başlayacak?
Gece yarısını biraz gece komutanım. Parolamız 0-11 imha. Kısa bir sürede iş bitmiş olacak.
Karşı saldırı ihtimali hesaba katılmıştır umarım komutan.
Bütün ihtimalleriyle evet komutanım. İnanın bana hiç şansları yok.
Umarım öyle olur komutan. Umarım öyle olur. Oo komutan, burada kahve bulunur mu?
Tabii arzu eder misiniz komutanım?
Neden olmasın?
Çavuş!
Emredin komutanım.
Bize kahve getir.
Baş üstüne komutanım.
Alo. Evet binbaşı. Evet. Çok güzel. Peki 13. pozisyon hazırlandı mı? Nasıl? Hazır olmasını söylememiş miydim ben size? Derhal hazırlayın ve bana bilgi verin. Başkomutan burada planımı denetliyor. Derhal binbaşı, derhal.
Yoksa bir aksilik mi var komutan?
Hayır komutanım, her şey kararlaştırıldığı gibi.
Dur bakalım çavuş.
Emredin komutanım.
Ne kadar kaldı tezkereye?
94 gün komutanım.
Görüyor musun komutan? Sen zafer hesapları yapıyorsun, askerlerin gün sayıyorlar.
O da bir şey mi komutanım? Saatine dakikasına varıncaya kadar hesaplıyor bunlar.
Nerelisin bakayım çavuş?
Doğudan, Büyükgöl kıyısından komutanım.
Göl ha. Peki balık tutmayı bilir misin çavuş?
Evet komutanım, ailem balıkçıdır.
Ama yoksa siz de dinamitle mi alıyorsunuz balıkları?
Hayır komutanım, biz de atarız.
Güzel.